Öğretmenin asaleti. Çok eski zamanlarda bir kral halkından en asil olanını ödüllendirmek istemişti. Bir vatandaşı malı ve mülkü dolayısıyla takdir ediliyordu. Bir diğeri hukuk bilgisinin genişliği, bir başkası da hastaları iyileştirmesi yönüyle öne çıkıyordu. Aralarında ülkelerini şereflendirmeleri dolayısıyla hayranlık kazananlar da vardı. Bu insanlar kralın huzurunda diğerlerine göre bir adım öne çıkmışlardı. Bir süre sonra gözlerinde anlayış, sevgi ve geniş bir tecrübenin izleri okunan iki büklüm olmuş, yoksul giyimli, yaşlı bir kadın ortaya çıktı. Kral, "Bu da kim, ne yaptı?" diye sorunca çevresindekiler, "Öncekilerin hayatta neler başardıklarını duydunuz efendim. İşte bu kadın onların öğretmeniydi" cevabını verdiler. Bu sözler üzerine kalabalık arasında bir alkış tufanı koptu ve kral bu en asil insanı tebrik etmek için ayağa kalktı.